Merhaba, hoş geldiniz. Layla komutanını kullanacağım ve nişancı sinerjisi yapacağım.
May the moon.
Layla bize diyor ki en çok çalıştırdığın sinerji neyse ben her sekiz bin hasar vurduğumda sana bir tane kahraman vereceğim.
You can't run from my
Beta, initiate target scan.
Yani diyoruz ki hologram sekiz bin hasar vursun ve bize çalıştırdığımız sinerjiden bir tane kahraman versin. Amacımız bu. Aynı zamanda hologramda
Right on target.
bozulmazsa kendi kendine
I'm locked and loaded.
dört yüz fiziksel hasar verir. Aynı zamanda her tur saldırı hızı yüzde üç artar diyor. Nişancıyla kim yapılabilir? Kadya Vadisi yapılabilir. Bir de süvari yapılabilir. Süvari yapalım. Süvari yapalım da süvari kristal almak için benim Arlot'u atlamam lazımdı. Ben o yüzden şunu alayım. Kadya Vadisi'nden gideyim. İleride değiştiririz. Belli olmaz. Belki Moskova yaparım. Moskova Kadya Vadisi veririm, oynarım. Rastgele verdiği için sıkıntı arkadaşlar. Ya bazı sıkıntısı bu. Rastgele kahraman vereceği için bu sinerjide. Mesela Mia'yı oyun sonunda sattığımı düşünün. Mia verirse ne olacak? Komutan yeteneği boşa gitmiş olacak.
Bring everything to ruin.
Dur, şunu alalım. Kristal alalım.
My arrow is my answer.
Nişancı yapmasam mı? Süvari Kadya mı yapsam?
Right on target.
Bilemedim.
You can't run from my arrow.
Ne veriyorsun? Kadya. Ver bakalım.
Ne kadar kaldı? beş bin üç yüz vurmuş. yüzde altmış altı vurmuş.
May the moon have mercy on you.
Daha iki bin yedi yüz vurması lazım. Evet, doldurduk. Şimdi Kadya Vadisi'nde bir tane kahraman gelecek. Bakalım ne gelecek.
My arrow is my answer. You can't run from my arrow.
I'm locked and loaded.
Şunu bıraksanıza. Güzel. Akai verdi. Akai de kutsandı.
May the moon have mercy on you.
Doğa ruhu verdi.
You can't run from my arrow.
Doğa ruhunu ne yapayım ben? Bunu satacağım.
My arrow is my answer.
Right on target.
You can't run from my arrow.
Chase me.
beş bin.
Vur komutan vur. Aha doldurdu.
Right on target.
Submit or die.
Yuzong verdi. Şöyle yapalım mı? Ben bütün kahramanların seviyesini yükselteyim şunu alıp.
Let me harness you.
The pointy ends of my spear against me.
Zas gelmediği için bunu satayım. Sen git.
Let side by side.
Sen bir kutsan bakalım. Astro güç verdin. Sen de yanlışsın. Seni tekrardan değiştireceğim.
Let my arrow is my arrow.
Right on target.
Bütün kahramanların seviyesini yükselteceğim ya. Bakalım. Sinerjiden vazgeçtim şu anda.
Dragon is eternal. We all belong to where our hearts go.
Sen bir daha git.
You,
Nişancı ver bana. Oğlum astro güç verme. Nişancı ver.
you can't run from my arrow.
Sonunda.
My let me harness you.
Sen git, sen git, sen git, sen git, sen git.
Target in sight.
Şimdi sen al şunları tekrardan. Gel. Artık bunların hepsini üç seviye.
Soon you'll see.
You can't run from my arrow.
My dog is
Herkes seviye altı oldu mu? Olmuş. Ben de seviye basabilirim. En azından bassam mı? Önce Akai yapalım, ondan sonra basalım ya.
right on target.
Akai ile Mia yapalım, ondan sonra basalım. Bir de şunları artık Van Van'a ver. O da iki seviye oldu.
My aim is impeccable.
Orada şey vardı.
Have mercy.
Louis vardı.
Need a helping hand? Kai's on the way.
One shot fired, one ender.
Let's fight side by side.
The Black Dragon is eternal. If you need a new spirit animal.
You reek of weakness.
Mia ile Akai'yi üç seviye yapayım, seviye basacağım. Şu anda neden seviye basmıyorum? Milletle aynı seviyede gitmem gerekiyor. sekiz altın sürekli alabilmek için. Şunu sürekli alabilmek için. Ya aynı seviyede olmam lazım ya da onlardan düşük olmam lazım. O yüzden bir kere daha seviye bassam sıkıntı yok ama Mia ve Akai'yi bulmak için basmıyorum. Basarsam düşecekler, oranları bulamayacağım.
I am the
Önce şunları bir üç seviye yapalım.
My chase me.
You've got a fluffy friend in me? I am the inevitable.
Tamam. Faydayı aldıktan sonra tekrardan alırım. Bu arada komutan kaç vurdu? yedi bin sekiz yüz elli sekiz. Bir tane daha vursa tamamlanıyor.
Let's fight. Side by side.
Submit or You've got a fluffy friend in me?
Nişancıyı alalım. Ya bırakmadı. Louis iki bir tane daha koy diyor bana. Bizim Layla'mız ne gelmişti? Bizim Layla iki seviye olduktan sonra ne vermişti? Elementalist vermişti. Tamam. Louis'i vermiş oyunda. Mia'yı da tamamlarsan çok makbule geçer.
Target in sight.
Mecbur seviye basmam lazım artık. Komutan Louis'i vermiş, yapıştırmış, tamamlamış.
Let me harness you.
Right on target.
Hadi bunları birleştir.
One
Şuradaki boş yere de bunu koy.
Is my answer.
Ne verdin? Yuzong verdin. Tamamlarsın ya. Bir tane daha verirsin sen.
May the our victories will be limitless.
Yer açıldı. Şuradaki Yuzong'u boşluğa çıkar. Şimdi bir altınlıkları tamamladım. Bir tane daha seviye basalım. Yuzong'la Irithel'de tamamlanmak üzere. Buluruz onları.
You can't
Millet peki seviye yedi olmuş mu hepsi? Olmuş. Tamam, ben bir tane daha seviye basayım.
Right on target.
Yapar mıyım? Yapıp. Yoksa önce bunlar mı üçlesem? Yer açılsa.
Or die.
Dur bir dakika.
chase me.
Tamam. Layla'ya saflaştırma verdim. Artık stun yemeyecek. Ve kill aldığı zaman da az bir şey canı çoğalacak.
Right on target.
Can çalmasını ver. Kritik eşyasını ver. Şunları şöyle değiştir.
Our victories will be limitless.
Komutan Louis'i verdi. Seviye basabilirim de. Şu Irithel'i de ben bir bulayım ya. Kaçtı? Ha tamam.
This.
Artık seviye basarım.
Never miss my target.
Bir de Layla'yı artık geriye alalım. Sen şurada Layla'yı koru.
Can't run.
Komutan ölme, vur. Bize kahraman verecek kişi sensin. Vur. Gerçi vereceği kahramanlar ne olacak ki? Louis olur, Van Van olur. Çünkü en çok Kalya Vadisi çalışıyor ya. Zilong olabilir. Zilong gelirse kullanmayacağım artık. Ne yapayım? Diğerlerini üçledim bile. Bunu da çıkartamam. Kadi, e, Elementalist çalışıyor.
One shot fired.
Never look back if you have
Louis tamam. Komutan da Louis'i üçleyecek. Belli oldu.
Can't run.
Normalde şunların hepsini buraya vermem lazım. Hatta vereyim. Bizim Irithel hayvan gibi vursun. Ee, Irithel Selena'ya yok oldu. Irithel saldırı hızı kazana kadar öldü.
Right on target.
Öndekiler de ölmedi ya. Kalya Vadisi'nin pasifi çalışmadı bile. Doğru düzgün. Neyse. Şu Layla'yı bir üçleyelim.
Target in sight.
Tekrardan Layla'ya vereceğim bunları.
I never miss my target. <laughs> You can try to catch.
You are failing.
Gel.
My aim is impeccable.
Sen de gel. Sen de gel.
This never bothers me.
Zilong almıyorum. Moskova alacağım. Yer arttırma olur da alırsam nişancıyı da altı yaparım. Layla'mız stun yemiyor da. Adam benim bütün karakterleri stunladı orada. Hızlan Layla, hızlan, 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 hızlan.
Feel my vengeance.
Şimdi yer arttırma alırsam alabiliyor muyum? Bırakırlarsa alırım da bırakmayacaklar. Aa, bu geldi. Ya yine de alacağım. Bana kimi çıkartacak? Ben bütün karakterleri üç seviye yapmayacak mıydım? Louis'i de çıkartamıyorum. Yuzong'u çıkartacak bana mecburiyetten.
Thorns on a wicked
Ama çıkarmıyorum. Kalsın. Bir tane daha Layla ver.
Come out on top again.
Bekleyelim. Bana Yuzong'u çıkar diyor. Çıkar diyor da çıkarmayacağım. E, yeri full üç seviye yapacağım. Yerdeki karakterleri full üç seviye yapacağım.
destiny spares no one.
Artık ışınlanı şöyle Irithel'e vereyim. Sonuçta bu da üç seviye Kadya Vadisi'nde takılsın. Komutan. Bize kahraman ver komutan.
Loneliness never bothers me.
Louis'i ver.
The spear of destiny.
Hep Louis'i verdin zaten.
No one.
Hiç Van Van verme.
Soon you'll see me.
Layla'mız da üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunları da üçlersem yedi tane üç seviyemiz oluyor. Oyunun zaten şeylerinin görevlerinde yedi tane üç seviye yap görevi vardı. Onu yapmış oluyoruz.
Death brings silence.
Vur komutan vur. Vur vur, aferin sana vur.
Ver bir Louis'i daha.
Never look back if you have.
Van Van verdi bu sefer. Tamam, Louis'i marketten bulduk.
Never look back if you have nothing to regret.
Even a lamb.
Van Van de üç.
Get you nowhere.
Dur, daha fazla para harcamayalım. Seviye basalım. Moskov çıkma oranını arttıralım. Onu da üç yapacaksak. Şimdi bunları tekrardan buraya ver. Bunu bu tarafa at. Ama seviye basarsam param yetmeyecek ki, millet eğlenecek ya. Değil mi? Neyse ben yine de alayım. Deneyeyim şansımı. Eğer seviye basmazsam, yer arttırma dersem yine olmayacak. Çünkü yüzde on beş ihtimalle bulmam zor. Neyse Moskova böyle kendi elimizle koyarız. Bu da bize Louis'i verir artık. Amblemden kritik girdim bu arada. yüzde dört kritik artışı. Sürekli kritik vurma sebebim bu yani. Komutan çalıştın mı? Yok, hemen ölmüşsün. Sen niye hemen öldün ya? Seni ben nasıl korurum? Şu iki tanesinin arasına koysam. Yenilmek de istemiyorum aslında. Yenilmek de istemiyorum. Ben o yüzden bir tane daha seviye basacağım.
Brings.
Yenilmek de istemiyorum. Çünkü yüz canla bitirme görevimiz de var. Onu da yapmış oldum. Aradan çıksın. Hem yedi tane üç seviye hem yüz canla bitirme.
Even a lamb will turn its horns on.
Komutan hemen ölme. Vur. Doldur şunu pasifini. Nasıl hızlı vuruyor. Oyun uzadı ya. Güzel. Doldurdu.
Right on target.
Our victims will be
Şimdi arayalım.
A bright future.
Lan Zilong verdi. Louis'i vermen lazımdı.
Feel my vengeance.
Tamam, üç seviye.
Never bothers me.
Moskov. Moskov yapamayacağım ki ya. Yok, Moskov olmuyor. Oyun. Beni delirtme.
The spear of destiny spares no one.
Kendi kendine bozulma.
The spear of destiny spares no one.
Yine iyi indirdi benim karakterleri bak. Ben ne yaptın bu kadar hızlı ulti basıyorsun diyeceksin. Şimdi komutan var. Oradan mana dolduruyor. Sen ne verdin ki ona? Bakamam da şimdi. Yani Elementalist vermediği halde o kadar hızlı ulti atabiliyor.
No one can escape my sight.
Şimdi benim görevleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, yedi tanesini yaptık. Evet, sinerji usta. iki tane altılık sinerji aktifler, yirmi defa birinci ol. Tamam, bunu yaptık. Güzel. Diğeri de gelsin. yedi tane üç yıldız kahramanla birinci ol. Bunu da yaptık. Hemen buradan başarım görevlerini alalım. Bakın buradaki başarım görevlerini söylüyorum. Şurası seviye yirmi beş olunca şunu alıyoruz. Seviye elli olunca bunu alıyoruz. Tekrardan göstereyim. Seviye yirmi beşte şuradaki hazırlık kısmına geleyim. Tahtaya geleyim. Bende olanlar şunlar. Bu var, bu var. Buraya kadar. Seviye önce elli olması lazım. Şurada bak, seviye elli de bunu veriyor. Başarımlarda seviye elli yaparsanız bunu veriyor. yirmi beş yaparsanız da bunu veriyor. Yani biz bu iki tane satranç tahtası için bu görevleri yapıyoruz. Size kalmış. İster yapın ister yapmayın.